Düşünmek lazım. Derslerinde e, bizi ağlatan ve güldüren sevgili hocam, o dediğiniz Allah. Huve edhake ve ebkâ, huve emâte ve ahya. Ben ancak vahyedilene uyarım. Ayeti ve aç, açıklandığı vakit hoşunuza gitmeyecek sorular sormayın. Soruyorsanız bu Kur'an indirilirken size cevap verilir. Bunun dışındakileri Allah affetmiştir. Maide yüz birinci ayetini beraber düşündüğümüzde Kur'an tek kaynaktır diyebilir miyiz? Ve bunun gereği olarak hüküm koyan, helali haramı belirten, belirleyen, gelecekten haber veren tüm hadis diye bir iddia edilen sözleri reddetmemiz gerektiği, e, gerekli bir hal olmaz mı? Asla olmaz. Asla. Bu süpürüp atmaktır. Süpürücülük Müslümana yakışmaz. Bunu yapmayalım. Bu doğru değil. Peki ne yapalım? Kur'an'a arz edelim. Diyelim ki ey Kur'an, Efendimiz'e nispetle bir söz geldi bana. Bunu falan Buhari isimli bir alim Efendimiz'e nispetle nakletmiş. Bu Müslim isimli bir alim Efendimiz'e nispetle nakletmiş. Ey Kur'an, bunu sen kabul ediyor musun? Arz edelim. Kabul ediyorum derse ben de kabul ettim, bunu Efendimiz söylemiştir. Etmiyorum derse kimin kitabında gelirse gelsin. Levla benu İsrail lem yahnezil lahm. Buhari. Beni İsrail olmasaydı et kokmazdı. E ne yapalım şimdi? Gerçekten et Beni İsrail olduğu için mi koktu? Allah'ın sünneti et kokar. Beni İsrail'den önce de kokardı, sonra da kokar. Et kokar. Evet. Et kokar. Onun için ha arz ettik değil mi? Arz ettik. Çünkü selim akla arz ettik. Allah'ın sünnetine arz ettik. Sünnetullah buna evet demedi. Müslim hadisi. Resulullah vefat edinceye kadar biz Kur'an'da beş emmenin haram kıldığını okuyorduk. Resulullah vefat ettikten sonra o ayeti bulamadık.
Ne diyorsun sen yahu? Tövbe tövbe git. Müsteşrikler duymasın. Yani Turan duysun, dursun duymasın. Bu ne biçim? Ne diyeceğiz? Müslim hadisi. Ne diyeceğiz? Bazı şeyler tevil götürmez. Niye, niye, ne gerek var? Gazali ne güzel söylemiş. Hazreti İbrahim gibi bir peygambere üç tane yalan isnat etmektense bu hadisi rivayet eden ravilerden birine yalan söyledi derim, daha iyi olur. Ne güzel. Öyle değil mi? Ya İbrahim yalan söyledi demek yerine bu ravilerden biri yalan söylemişti. Allah Allah. Yani bu kadar mı vazgeçin? Bu nereden kaynaklanıyor problem? Problemin kökü çok derin. Yani şimdi oraya girerim de nasıl çıkarım bilmem. Gazali, hocası Cüveyni ve bu konuda İslam kelamını felsefeyle buluşturan, mantığı kelamın zeminine yerleştiren müthiş dahi, ansiklopedik zeka Razi. Nedir bunların görüşleri? Kur'an, yani Nas'la akıl çelişir mi çelişmez mi? Sorusunu bu üç alime sorsak ne derdi sizce? Ne, cevabı nedir? Ne demiş? Hayır, çelişir demişler. Demişler. Peki akılla nas çelişince hangisine başvurulur sorusuna bu alimler ne demişler? Yanıldınız. Hem de külliyen yanıldınız. Mutlak olarak akılla başvurulur demişler. Gazali'den beklemezsiniz bunu, değil mi? Razi'den beklemezsiniz. Cüveyni'den beklemezsiniz. Yani böyle bir soruyu filozof, İslam filozoflarından beklersiniz. Böyle bir cevabı. Onlardan be- Hayır. Bu ne biçim cevap? Bu ne biçim yaklaşım? Niye öyle olmuş? Akılla nas çelişir. Çelişirse, tenakuz ederse, tenakuz ederse itibar, el-itibar bil akl mutlakan. Akla itibar olunur. Ee, bu nasıl? Neresini ele alayım şimdi? Ya bakın beni akılcı olarak bilirsiniz değil mi? Değil. Akılcı değilim, akıllıyım. Efendim. Asla akılcılığı kabul etmiyorum. Efendim. Evet. Akıllı olmayı kabul ederim. Akıllı olmaya çalışıyorum. Akılcı değilim. Akılcılığın, Müslümanın akılcılığa ihtiyacı yok. Efendim. Akla ihtiyacı var ama Müslümanların. Hem de çok var. Allah Müslümanlara en çok akıl versin. Efendim. Nereden geldi bu? Nereden geldi? Şafii'den geldi. Şafii Kur'an'da bulamadığı sünneti, Kur'an'da sünnet hiç peygamberimiz için geçmez. Hiçbir yerde geçmez. Kur'an'da yedi sekiz yerde sünnet vardır. Allah için geçer, kainat için koyduğu yasalar geçer. Efendim. Onun efendim hikmeti sünnet olarak açıkladı. Hadisi sünnet ilan etti, sünneti de vahiy ilan etti. Güzel Şafii'miz, ellerinden öpüyoruz. Önce ellerinden öpüyoruz. Efendim. Ondan sonra da itirazımızı koyuyoruz ortaya. Evet. Vahiy, yani hadisi sünnet ilan etti, sünneti de vahiy ilan etti. Vahiy. Hatta öyle bir vahiy ilan etti ki sünnet, vahiy, e, hadisi sünnet ilan edip sünneti Kur'an'ın hakemi ilan etti. Şafii'ye göre Kur'an sünneti neshedemez, sünnet Kur'an'ı nesheder. Evet. Evet. Allah Allah. Allah Allah. Oo, geçelim şimdi. Efendim. Allah Allah. Devam edin siz Allah. Ve nereye geldik? Şimdi eğer soru şu olsaydı cevabı kolaydı. Kur'an'la akıl çelişir mi? Göster bir tane. Kindi daha iki yüz elli yılında vefat etmiş Kindi daha asla çelişmez demiş bu filozof ya. Asla. Bir tane gösterin. Ama siz, siz hikmete hiç alakası olmadığı halde hadis manasını yükler. Hadisi sünnet manasına getirir. Sünneti de vahiy ilan eder. Kur'an'ın da hakemi yaparsanız eyvallah çok Kur'an'la çelişen hadis bulursunuz. Çok. Hem de o kadar ki Kader Risalesi'nde görmediniz mi Müslim hadisini? Evet. Okuyun. Bakın. Madde madde yazdım. Allah'ın kitabı böyle diyor. Bu hadis böyle diyor. Müslim'in sahih dedi. Allah'ın kitabı böyle diyor. Bu hadis böyle. Bir hadis üzerinde yaptım ben onu. Peki ne yaptı peki ulemamız? Bu kırılmayı başa döndüreceği yerde, onaracağı yerde, onaracağı, onarmak yerine nasla akıl çelişir mi dedi. Soruyu oradan soruyor. Niye nasla? Kur'an'la dese olmaz. Çünkü hadisi nas ilan etti. Problem oradan çıktı. Bilmem anlatabildim mi? Anlatamadığımı biliyorum da suç benim yine. Çünkü bu mesele bu kadar kısa zamanda anlatılmaz. Efendim, ama ben inanıyorum ki içinizden bir tanesi anlasa yine yeter. Eyvallah. Fakat çokları anlamıştır. Anladınız mı? Anlayanların elini görebilir miyim?
Maşallah, barekallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Aşk olsun. Bunun için, bunu size söylemek için Risale'yi yıllardır okutan biriyim. Şafii'nin Risalesini. Yeni, son okutmam yeni bitti. Yeni bitti. Risale'yi neredeyse ezberimdedir Risale. yirmi yıldır Risale okuturum ben. Şafii'nin kitaplarını El-Üm başta olmak üzere okumuş biriyim. Bu cümleleri söylemek için çok ter döktüm. Anlatabiliyor muyum? Yani işkembeden konuşmam. Efendim. Onun için iyi bir Gazali, iyi bir Razi okuyucusu olmadan bunları söylemem. Yani nereden geçip geldiğini içim yana yana gördüğüm, bildiğim için sizinle paylaştım. Buradan efendim Hoca Şafii'ye top atıyor, çıkmaz. Ne çıkar? Hoca Şafii'nin elini öptü, bir de eleştirdi. Çıkar. Tamam mı? Bu çıksın. Bundan fazlasını çıkarırsanız hakkım helal olmaz. Efendim, ama bu çıkar. Evet, eleştiriyorum. Eleştiriyorum, içim yana yana eleştiriyorum. Çünkü bu doğru bir şey mi? Geldiğimiz noktada. Doğru bir şey mi? Oldu mu şimdi? Siz Kindi'yi Medcezir hareketinin sebebi aydır dediği için tekfir edeceksiniz. Tekfir edeceksiniz. Öbür taraftan bir şeyin sebebi vardır demeyi Allah'a laf söylemek olarak göreceksiniz. Eş'ari'nin yaptığı budur. Ateş, ateşin tabiatı yoktur. Yakmak ateşin tabiatından değildir. Aynen bunu söyler Eş'ari aynı. Yakmak ateşin tabiatındandır. Eş'ariyim ne diyeyim? Ben de diyorum ki yakmak ateşin tabiatıdır. Allah o tabiatı ona Allah koymuştur. İşte bu. Bitti. Yani Hazreti İbrahim'in mucizesine yer açmak için eşyanın tabiatını inkar mı etmen lazım? Allah ateşe emretmiştir zaten. Emretmiştir. Yetti. Emre ne gerek vardı eğer tabiatından olmasaydı? Öyle değil mi? O bile yeter. Eyvallah.